Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ders izleyine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle mol kavramı ve kimyasal hesaplamalarla ilgili sorular çözeceğiz. sekiz gram propin gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? E, mol soruluyor. Önce bir mol sayısını bulalım. N eşittir M bölü M A'dan yapacağım. sekiz bölü M A'mız nedir? Hesaplayalım. üç tane karbon var. üç çarpı on iki artı dört. Ne gelir buradan? kırk. sekiz bölü kırk yani bir bölü beş, o da sıfır virgül iki mol yapar. Doğrudur. sıfır virgül iki mol propin dediğimiz zaman arkadaşlar kaç mol karbon içerir? sıfır virgül iki çarpı üçten sıfır virgül altı mol karbon. Doğru. bir virgül dört mol atom içerir. Toplam atom e, molünü sorduğu zaman da sıfır virgül iki mol çarpı kaç tane atom var görünür. üç, dört daha yedi yapar. bir virgül dört mol atom içerir. Doğru. Eğer kaç tane atom deseydi bir virgül dört ile de Avogadro sayısını çarpacaktık. Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre yer kaplayan azot dioksit gazı ile ilgili hangileri doğrudur? E, normal koşullarda dediğimiz nedir? Verilen hacim bölü normal koşullarda bir mol gazın kapladığı hacim yirmi iki virgül dört litreydi. Bu da sıfır virgül iki mol yapar sevgili arkadaşlar. sıfır virgül iki mol azot dioksit gazı sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dört mol oksijen içerir. Evet, doğru. Oda koşullarında dört virgül dokuz litre yer kaplar. Oda koşullarında da bir mol gaz yirmi dört virgül beş litre hacim kaplardı. sıfır virgül iki mol gaz ise içler dışlar çarpımı yapın dört virgül dokuz litre yer kaplar. Doğrudur. sıfır virgül iki mol molekül içerir. Evet, sıfır virgül iki mol bileşiğin tamamının mol sayısıdır. Molekül dediği için de tamamını alır. sıfır virgül iki mol molekül içerir dersiniz sevgili arkadaşlar. Cevabımız Edirne olur. yirmi bir virgül altı gram diazot pentaoksit ile ilgili yukarıda verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur? Önce bir molünü bulalım. Diazot pentaoksitin iki çarpı on dört artı beş çarpı on altıdan seksen, yüz sekiz değil mi? yirmi sekiz daha yüz sekiz gram bölü mol yapar. N eşittir yirmi bir virgül altı bölü yüz sekiz. Bu da sıfır virgül iki mol yapar diyoruz. sıfır virgül iki moldür. Doğru.
bir virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içerir. Avogadro sayısını altı çarpı on üzeri yirmi üç alın demiş. Evet, sıfır virgül iki çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç dediğimizde bir virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç gelir. Doğru. Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplar. Evet, bir mol yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sıfır virgül iki molü dört virgül kırk sekiz litre kaplar. sıfır virgül dört atom gram azot içerir. Şimdi sıfır virgül iki mol diazot pentaoksit kaç mol azot içerir? sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dört mol azot, yani atom gram diyebiliriz. Atom gram, molekül gram, iyon gram, bunların hepsini mol yerine kullanabiliriz arkadaşlar. Doğru. Avogadro sayısı kadar oksijen atomu içerir diyor. Oksijen nedir? sıfır virgül iki çarpı beşten bir mol oksijen. Yani kaç tane oksijen dediğimde bir çarpı Na tane oksijen dersiniz. Cevabımız Edirne. Normal koşullarda on üç virgül kırk dört litre yer kaplayan etan gazı ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi önce bir molünü bulalım. N eşittir on üç virgül kırk dört bölü yirmi iki virgül dört. Buradan sıfır virgül altı mol gelir. sıfır virgül altı mol C iki H altı molekül gram diyor. Evet. on sekiz gramdır. C iki H altının mol kütlesi arkadaşlar iki çarpı on iki artı altıdan otuz. sıfır virgül altı eşittir M bölü M A'dan otuz dersek M buradan on sekiz gelir. Doğru. üç virgül altı çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içerir. Ne yapıyoruz? Mol sayısıyla Avogadro sayısını çarpıyoruz. sıfır virgül altı çarpı Avogadro'yu altı alın demiş. Ne gelir? üç virgül altı çarpı on üzeri yirmi üç. Doğru. bir virgül iki mol hidrojen içerir diyor. Arkadaşlar sıfır virgül altı mol etan. sıfır virgül altı kere altı üç virgül altı mol hidrojen olur. Cevabımız Denizli. Oda koşullarında on dört virgül yedi litre yer kaplar diyor. Oda koşullarında da kaçla çarpıyorduk? bir mol yirmi dört virgül beş ise sıfır virgül altı mol nedir diyorduk. Buradan da on dört virgül yedi gelir diyoruz sevgili arkadaşlar. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeren metan için hangileri kesinlikle doğrudur? Mol sayısını bulalım. N eşittir verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı dediğimizde on üzeri yirmi üç gider gider sıfır virgül iki mol gelir. sıfır virgül iki mol metan.
C H dört. C H dördün mol kütlesi arkadaşlar on altıdır. Onu da bir yazalım. on altı gram bölü mol. on iki, dört daha on altı. üç virgül iki gramdır. Yazalım arkadaşlar. N eşittir M bölü M A. M buradan ne gelir? üç virgül iki gram gelir. dört virgül kırk sekiz litre yer kaplar diyor. Nerede, hangi şartlarda? Oda koşullarında mı? Normal şartlarda mı? Normal şartlardaysa evet ama oda koşullarında ise hayır. Özellikle hacim sorulduğunda oda koşullarını da lütfen hatırlayın. iki kesinlikle doğrudur değil diyemeyiz. Avogadro sayısı kadar atom içerir diyor. Şimdi sıfır virgül iki mol C H dört kaç tane atom içerir? beş. sıfır virgül iki çarpı beş çarpı N A dediğimizde bir çarpı N A deriz. Doğrudur. Cevabımız Ceyhan olur sevgili arkadaşlar. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin kütlesi en küçüktür? sıfır virgül iki molekül gram karbondioksit, yani sıfır virgül iki mol karbondioksit. Karbondioksitin M A'sı on iki, otuz iki daha kırk dört. Yani sıfır virgül iki çarpı kırk dört sekiz virgül sekiz gram gelir. sıfır virgül dört mol azot, için, azot atomu içeren bir azot monoksit. Şimdi bir mol olsaydı iki mol içerecekti. Değil mi? bir mol diazot monoksitte iki mol azot olurdu. E, sıfır virgül dört mol diyor. O zaman bileşiğimiz kaç mol olur? sıfır virgül iki mol. Peki diazot monoksitin kütlesi nedir? iki çarpı on dört artı on altıdan e, kırk dört yapar yine. Yani sıfır virgül iki çarpı kırk dört, o da sekiz virgül sekiz. sıfır virgül bir mol e, molekül içeren, sıfır virgül bir mol molekül içeren kükürt trioksit. Kükürt trioksitin o zaman mol sayısı sıfır virgül bir. E, kütlesi nedir? seksen. sıfır virgül bir çarpı seksenden sekiz gram. Normal koşullarda e, sekiz virgül doksan altı litre yer kaplayan diyor. Arkadaşlar sekiz virgül doksan altı bölü yirmi iki virgül dört dediğinde ne gelir buradan? E, sıfır virgül dört mol. C üç H dört propin. E bunun kütlesi nedir? üç çarpı on iki artı dörtten kırk. sıfır virgül dört çarpı kırk bir virgül altı sanırım en küçük bu. E, iki virgül dört yüz sekiz tane atom içeren C iki H altı. Bunu da hesaplayalım. iki virgül dört yüz sekiz çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç dediğimizde gitti gitti. sıfır virgül dört mol. C iki sıfır virgül dört mol atom içeriyormuş.
C iki H altı arkadaşlar bir mol olsaydı kaç tane içerirdi? bir mol olsaydı sekiz mol atom içerirdi. sıfır virgül dört mol atom içeriyorsa o zaman bu bileşiğimiz için ne diyebiliriz sevgili arkadaşlar? Kaç moldür? sıfır virgül dört bölü sekiz, kırk bölü, pardon dört bölü seksen, bir bölü yirmi, sıfır virgül sıfır beş mol. C iki H altının ise mol kütlesi otuzdur. En küçük bu geliyor. bir buçuk. Cevabımız Edirne. İnşallah arada işlem hatası yapmamışızdır. Doğru olduğunu düşünüyorum. Güzel, uzun soru ama en azından molle ilgili pratiğimizi arttırdı. bir virgül kırk dört gram magnezyum içeren magnezyum nitrür bileşiği kaç tane azot içerir diyor. Şimdi arkadaşlar önce magnezyumun bir mol sayısını bulalım. N eşittir M bölü M A'dan yapacağım. bir virgül kırk dört bölü magnezyumun kütlesi yirmi dört. Ne gelir buradan? sıfır virgül altı değil sıfır virgül sıfır altı mol magnezyum gelir. Şimdi arkadaşlar bir mol magnezyum nitrür olsaydı iki. Kaç mol magnezyum olurdu? üç mol. Peki elimizde sıfır virgül sıfır altı varsa kaç moldür? İçler dışlar çarpımı. O da eşittir sıfır virgül sıfır iki mol magnezyum nitrür. Peki azotun buradaki mol sayısı ne olur sevgili arkadaşlar? sıfır virgül sıfır iki çarpı ikiden sıfır virgül sıfır dört mol azot olur. Taneye geçirecek olursak Avogadro sayısıyla çarpıyoruz. O da sıfır virgül yirmi dört çarpı on üzeri yirmi üç olur. Şöyle göstereyim, altı çarpı on üzeri yirmi üç ile çarptık. Arkadaşlar dikkat edin şıklara. Bir virgül kaydırırsak on üzeri yirmi iki olur. Cevabımız Bursa. üç virgül altı gram su bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir kere hemen molünü bulalım. N eşittir M bölü M A üç virgül altı bölü suyun M A'sı iki artı on altıdan nedir? on sekiz. Ne gelir buradan mol sayısı? sıfır virgül iki mol. Arkadaşlar sıfır virgül iki mol su. Normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre yer kaplayan karbonmonoksit gazı ile eşit sayıda atom içerir diyor. Bakalım. N eşittir altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört. Ne gelir buradan? sıfır virgül üç mol karbon monoksit. Atom sayısı nedir? sıfır virgül üç çarpı ikiden sıfır virgül altı. Peki suyun atom sayısı nedir? sıfır virgül iki çarpı üçten sıfır virgül altı. Doğru. Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre, e, yer kaplar diyor. Evet, sıfır virgül iki mol. bir mol yirmi iki virgül dört ise sıfır virgül iki mol dört virgül kırk sekizdir. Doğru. sıfır virgül altı çarpı N A tane atom içerir. Biz atom sayısını ne bulduk? sıfır virgül altı mol. sıfır virgül altı mol çarpı Avogadro sayısı diyeceğiz. sıfır virgül altı çarpı N A tane atom içerir ifadesi doğru olur sevgili arkadaşlar. Cevabımız Edirne.
bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi iki tane oksijen atomu içeren alüminyum oksit katısı ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi oksijen içeren diyor. Oksijenin bir molünü bulalım. N eşittir bir virgül sekiz yüz altı N bölü N A on üzeri yirmi iki bölü yirmi iki virgül dört pardon yirmi iki virgül dört değil altı virgül sıfır iki. Şöyle temizleyelim. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç dediğimizde sadeleştirin. Şurası on. Şurası da sıfır virgül üç. sıfır virgül üç bölü on ne yapar? sıfır virgül sıfır üç mol yapar. Kim? Oksijen. Bakınız bir mol alüminyum oksitte kaç mol oksijen olur? üç mol oksijen varsa sıfır virgül sıfır üç mol oksijenin olduğu bileşiğimiz sıfır virgül sıfır bir moldür. Yani sıfır virgül sıfır bir mol alüminyum oksit elimizdekiymiş. bir virgül sıfır iki gram mı? Önce alüminyumun, alüminyum oksidin emasını hesaplayalım. iki çarpı yirmi yedi artı üç çarpı on altıdan yüz iki gram gelir. Evet, bir mol yüz iki gramsa sıfır virgül sıfır bir molü de bir virgül sıfır iki gramdır. Formülden de yerine yazıp yapabilirsiniz. N eşittir M bölü M A'dan. M bölü yüz iki. Buradan M bir virgül sıfır iki gelir. beş virgül dört gram alüminyum atomu içerir. Arkadaşlar alüminyumun mol sayısı nedir? sıfır virgül sıfır iki mol alüminyum kütlesiyle çarpın. beş virgül dört gram değil sıfır virgül elli dört gram gelir değil mi? Ben de düşüyordum tuzağa. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi bir tane molekül içerir diyor. Arkadaşlar bizim mol sayımız nedir? sıfır virgül sıfır bir. sıfır virgül sıfır biri altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç ile çarptığımızda kaç virgül bu? on üzeri eksi iki. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi bir tane molekül içerir. Doğru olurdu. Ama burada ne var? Alüminyum oksit katısı var. Katılar için molekülden bahsetmemiz doğru olmaz sevgili arkadaşlar. Ee, sıfır virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi bir tane alüminyum oksit katısı içerir deseydi doğru olabilirdi ama e, katılar için bu molekül ifadesini kullanmayacağız sevgili arkadaşlar. Eşit sayıda atom içeren azot dioksit, kükürt trioksit ve metan gazları ile ilgili hangileri yanlıştır? Şimdi bunların bir mollerini yorumlayalım. Azot dioksit, kükürt trioksit ve metan. Şimdi kaç atomu var? Eşit sayıda atom içerir diyor ya. üç, dört, beş. Kaçta eşitlenir? altmışta. O zaman ben buraya yirmi mol desem, kükürt triokside on beş mol derim.
Metana ise on iki mol derim. on iki çarpı beş altmış, işte yirmi çarpı üç altmış. Molekül sayıları demiş. Molekül sayıları mol sayısı büyük olanın molekül sayısı büyüktür arkadaşlar. Önce azot dioksit, kükürt trioksit ve metan olarak sıralanacak. Bir yanlış. Normal koşullarda hacimleri mol sayısıyla doğru orantılıdır. İki doğru. Kütleleri demiş. Kütlelerini de arkadaşlar hesaplayacağız o zaman. Ee, muhtemelen doğru gelir. Çünkü azot dioksitin M A'sı nedir? on dört, otuz iki daha kırk altı, yirmi çarpı kırk altı. Yazamadım. Ee, dokuz yüz yirmi sanki. Kükürt trioksitin ise seksendi. on beş çarpı seksen. Değil mi? Bu daha büyük gelecek. E, metanın ise C H dört on altı. Şurada hepsini vermiş. on iki çarpı on altı. Aynen. Kükürt trioksit büyük. Sonra azot dioksit, en sonunda metan gelir. Bu da doğrudur. Yalnız bir yanlıştır diyoruz. Cevabımız Adana. Normal koşullarda sekiz virgül doksan altı litre yer kaplayan e, büten gazının verdiği, içerdiği atom sayısı kadar oksijen atomu içeren kükürt, şey, hidrojen sülfat bileşiği kaç gramdır? Önce bir molü bulalım. N eşittir sekiz virgül doksan altı bölü yirmi iki virgül dört, sıfır virgül dört mol C, C dört H altı. Bütin, özür yanlış okudum az önce. Bütin gazının içerdiği toplam atom sayısı nedir? dört, altı daha on. dört mol atom içerilmiş. Bunun kadar oksijen içeren. Arkadaşlar sülfürik asit H iki S O dört zaten bir mol olsaydı bir kere dörtten dört mol oksijen içerir. Demek ki bu bileşiğimiz bir molmuş. Kaç gramdır diye soruyor. Yani M A'sını soruyor aslında. bir molünün gramını soruyor. iki hidrojen var. otuz iki kükürt. on altı çarpı on altı çarpı dörtten de oksijen geliyor. doksan sekiz gramdır diyoruz. Cevabımız Bursa olur. Eşit kütlede karbon atomu içeren gazlarla ilgili hangileri doğrudur? Bakın eşit kütlede karbonsa karbonun mol sayısını da eşitleyebiliriz. Yani e, A'ya üç mol diyebilirim. B'ye iki mol diyebilirim. C'ye de bir mol diyebilirim. Bakın üç kere iki altı, iki kere üç altı, altı kere bir altı. Atom sayıları arasındaki ilişki A B C şeklindedir. üç çarpı sekizden yirmi dört. B üç, altı daha dokuz, dokuz çarpı ikiden on sekiz. Diğeri ise on iki. Doğru. Atom mollerini hesapladım. Kütleleri arasındaki ilişki demiş. Bunu da birazdan hesaplayalım. Normal koşullardaki hacmi molle doğru orantılı olarak artar. A B C şeklindedir. Hadi bir ikiyi de hesaplayalım. Kütleleri C iki H altının yirmi dört, otuz. üç kere otuzdan doksan. A doksan. B E, üç kere on iki otuz altı, altı daha kırk iki. iki çarpı kırk ikiden seksen dört. C ise yetmiş iki, altı daha yetmiş sekiz gram olur. Hangisi büyük? A, B, C diye gidiyor. Burada yanlış verilmiş. Cevabımız Ceyhan olacak sevgili arkadaşlar. Yukarıda verilen kaplardaki atom sayılarını eşitlemek için aşağıdaki işlemlerden hangisinin yapılması uygun değildir? Bakın atom sayılarını eşitleyeceğiz. Molleri bulup bir atomlarını bulalım. E, metanın C H dördün mol kütlesi on altı idi. E, mol sayısı nedir? üç virgül iki bölü on altıdan sıfır virgül iki mol C H dört. Atom sayısı ne olur? sıfır virgül iki çarpı beşten C H dörtte beş tane atom var ya, bir mol olur. Peki azot monoksidin ne? Azot monoksidin de molünü bulalım. beş virgül altı bölü yirmi iki virgül dört. Sadeleştirin bir bölü dört yapar. O da sıfır virgül yirmi beş. iki tane atom var. iki ile çarpın sıfır virgül beş mol atom. Bu ikisini nasıl eşitleyeceğiz? Şimdi ikinci kaba iki gram helyum eklemek. İkinci kaba iki gram helyum eklersek helyumun mol kütlesi dörtmüş. iki bölü dörtten sıfır virgül beş mol helyum. Evet, sıfır virgül beş mol atom eklemiş oluyoruz. A olur. B'de diyor ki sıfır beş, birinci kaba sıfır, beş virgül altı litre azot, altı virgül beş litre asetilen eklersek diyor. Ekleyelim. beş virgül altı litre azot az önce bulduk ya, sıfır virgül yirmi beş mol azot olur. O da iki ile çarpın sıfır virgül beş mol ekledik. E bir vardı, sıfır virgül beş ekledim. Ne oldu? bir buçuk. Peki ikinci kaba altı buçuk gram asetilen ekleyeceğiz. Asetilenin eması yirmi dört, yirmi altıdır. N eşittir altı virgül beş bölü yirmi altı. Buradan ne gelir sevgili arkadaşlar? on üçe böldüm iki. on üçe böldüm sıfır virgül beş. sıfır virgül beş bölü iki sıfır virgül yirmi beş. sıfır virgül yirmi beş çarpı C iki H dört, C iki H iki özür, dört tane var. bir. bir, sıfır virgül beş daha bir buçuk. Bu da oluyormuş. İkinci, birinci kaptan oda koşullarında iki virgül kırk beş litre metan gazı çıkarmak. Arkadaşlar şuraları bir temizleyelim. Ee, birinci kaptan oda koşullarında diyor. bir mol gaz oda koşullarında kaç litre hacim kaplardı?
bir mol gaz oda koşullarında yirmi dört virgül beş litre hacim kaplardı. iki virgül kırk beş diyor. O zaman kaç mol? sıfır virgül bir mol. sıfır virgül bir C H dört çıkartırsak eğer sıfır virgül bir mol C H dört kaç mol atom çıkarmış oluruz? sıfır virgül bir çarpı beşten sıfır virgül beş mol atom çıkarmış oluruz. E birden sıfır virgül beş çıkartırsak sıfır virgül beş kalır. Zaten ikinci kapta da sıfır virgül beş vardı. Şurada hesaplamıştık ya. Bu da doğru olur. İkinci kaba sıfır dört virgül dört virgül dört gram karbondioksit eklemek. Arkadaşlar ikinci kap dört virgül dört, karbondioksitin eması kırk dörttür. sıfır virgül bir mol C O iki eklemek. Sanırım sonucu bulduk <laughs> sevgili arkadaşlar. sıfır virgül bir çarpı üçten sıfır virgül üç. sıfır virgül bir çarpı üçten sıfır virgül üç buldum. sıfır virgül beş ekledim. sıfır virgül sekiz oluyor. sıfır virgül sekiz ile bir eşit değil. Cevabımız Denizli. Yine birinci kaptan sıfır virgül bir yirmi iki virgül dört diyor ya, bu sıfır virgül bir moldür. sıfır virgül bir mol C H dört çıkartırsak tıpkı C'deki gibi yine eşitlenir diyoruz. Evet, testimiz burada sona erdi sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.